Selam arkadaşlar, ben Şifanur, namı değer Unicorn Ovu. Bu videomda Movie Star Planet iki oynayıp insanları değerlendirip ev oluşturacağız. Hadi başlayalım. Evet, burada V I P Club'a girdim, eğleniyor muyuz Bayburt T T. Burada biraz geziniyorum, yeni özellikler gelmiş mi diye bakıyorum. Evet, şimdi insan değerlendireceğiz Uvu. Şu siyahlı kızın saçını yüzünü beğenmedim, gerisi güzel, on üzerinden üç. Burada siyah saçlı bir abimiz var, kafeye giden bu abiye on üzerinden iki. Burada da dinlenen bir abimiz var, kendi kendine takılıyor, on üzerinde beş. on üzerinden altı.
Öncelikle videoyu böldüğüm için özür dilerim. Elif M S P kanalına abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Çok güzel içerikleri var. Görüşürüz.
V I P olmayan tayfa, zengin olsam üşenmem, hepinize V I P dağıtırdım ama kendi V I P'imi zor alıyorum. Burada dövmeli bir abimiz var, on üzerinden beş. Evet, oda düzenleyeceğiz, ben eşyaları yerleştirip geleyim. Böyle oldu. Neyse, görüşürüz, umarım videoyu beğenirsiniz.
They want a villain for a queen.